Hocamız <clears throat> Profesör Doktor Selçuk Coşkun hocamıza söz veriyorum. Hocam buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Benim tebliğimin konusu vaaz dili ile halk dili uyuşmazlığının problemleri diye. Özel bir vaaz dili ya da özel bir halk dili olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama bir anlamı ifade edebilmek için de bu şekilde bir başlığı tercih ettim. Bir ara Mısır'da bulunmuştuk. Şimdi bu Mısırlılara güya Arapça konuşmaya çalışıyoruz. Onlar bizi anlamıyor, biz onları anlamıyoruz. Onlar bizi anlamayınca da sitem ediyoruz. Niye fasih Arapça konuşmuyorsunuz diye. Bir samimi olduğumuz arkadaş vardı. Dedi ki bak şimdi siz böyle konuşuyorsunuz ya, sizi duyanlar diyor ki bunlar Ebu Cehil zamanında mı gelmiş, Ebu Leheb zamanında mı gelmiş acaba? Yani biz aslında çok eski bir dili konuşmaya çalışıyormuşuz. Ertesi gün bir Özbek'le karşılaştık, onunla da anlaşamadık. Bu sefer o bize demeye başladı ki siz bu dili bozdunuz, fasih Türkçeyi biz konuşuyoruz, siz dili bozdunuz diye. Doktora savunmasıydı, hoca eleştiriyor beni. Ultra agopça kelimeler kullanmışsın tezinde diye. Ultra agopça kelimeler ama benim öyle bir kullanma kastım da yok da acaba neyi diyecek şimdi dedim hoca. Dedi ki mesela sık sık özellikle diyorsun. Şunu demem lazımmış, bahusus hususen. Ya da örtüşme tabirini kullanıyorsun, tetabuk demen lazım. Birikimi kullanıyorsun, teraküm demen lazım gibi. Aradan zaman geçti, ders anlatıyorum. Hazreti Peygamber'den sadır olan dedim. Birisi parmak kaldırdı. Hocam bu sadır ne demek? Anladım. Ben işi anladım. Şimdi dilcilerin şöyle bir teorileri var. Diyorlar ki kelimeler canlılar gibidir. Doğarlar, yaşarlar ve ürürler. Diller de bu şekilde. Biz din adamları olarak bu konuda öncülük etmeyelim ama neticede bir gerçek var. Bizim kullandığımız dil karşımızdaki gençliğe ağır gelmeye başladı. Ve bizi tam anlamıyorlar artık. Dilimiz eskimeye başladı. Dili bozalım da demiyorum ama en azından anlaşılır bir hale getirmek gibi bir derdimizin olması gerekir. Vaazlarda kullanılan üslup ya da dil ile ilgili birçok şey söylenebilir ama ben iki husustan bahsedeceğim. Birincisi, bazı kelimeler yanlış anlaşılıyor. İkincisi, bazıları da hiç anlaşılmıyor.
Buna şimdi örnek vereceğim bu yanlış anlaşılan kelimelere. Hazreti Peygamber malumunuz Arap toplumu içerisinde risaletle görevlendirilmiş ve Arapça konuşuyor. Dolayısıyla kendi mensubu olduğu milletin dilini konuşuyor. Fakat peygamberlikle görevlendirildikten sonra artık din dili oluşmaya başladı ama bu din dili dediğim şey de Arapça oluşmaya başladı. Yani artık Hazreti Peygamber'in risaletinden sonra Arapçada iki türlü kelimeler olmaya başladı. Bir normal Arapça kullanılan kelimeler, bir de din dilinin özellikle bazı anlamlar yüklediği kelimeler kullanılmaya başlandı. İslam değişik coğrafyalara yayıldı, dağıldı. Dolayısıyla din de yayıldı, din dili de yayıldı ve bazı Arapça kelimeler din yoluyla değişik ülkelere girmeye başladılar. Ve buralarda kullanılmaya başladılar. Ama artık günlük Arapça anlamıyla değil de din dilinin yüklediği anlamla kullanılmaya başlandı. Aradan zaman geçti, o kelimeler o kadar benimsendi ki ihraç edildiği dilde o kelimelere yeni anlamlar yüklemeye başladılar. Ve artık orijinal olarak Arapça olan bir kelimenin Arapçada olmayan anlamları türemeye başladı. Türkçe için en azından bunu söyleyebiliriz. Hal bu olunca şu anda bizim Anadolu'da insanlarımızın kullandığı birçok Arapça kelimeler var. Bu kelimeleri vaazlarda da kullanıyoruz. Ama vaazlarda kullandığımızda din dili anlamında kullanıyoruz. İnsanlar bunu halk dilindeki anlamıyla anlıyor. İşte burada bir hafif yanlış anlaşılma riski ortaya çıkıyor. Örneklerle daha iyi izah edebilirim gibi. Mesela şu kelimeleri bir düşünelim. Yani bunlar biz ilahiyatçıyız hepimiz. Doğru kullanırız bu kelimeleri ama mesela cemaat acaba bunlardan ne anlar? İlahiyat tahsili görmemiş olan bir dinleyenimiz ne anlayabilir? Amel, cariye, misafir, nasihat, tecavüz, saat, şeyh, fitne, vasiyet, hutbe, ruhban, fuhuş, haset, nafile, garip, ceza gibi birkaç tane kelime. Şimdi amel kelimesine bakalım. Bu Arapçada amel kelimesi her türlü iş demektir, fiil demektir. Ama kelime Osmanlıca'ya geçince bu iş ve fiil anlamlarının yanında ter, ishal, linet gibi manalar da ilave edilmiştir.
Ondan sonra günümüz Türkçesinde kelimeye bakıyoruz. Daha çok bir kimsenin dinin buyruklarını yerine getirmek için yaptıkları şeklinde anlaşılmaya başlanmış. Şimdi salih amel, vaazlarda çok sık kullanılan güzel amel, faziletli amel, cennet ameli, cehennem ameli, hayırlı amel, üstün amel, ameli salih, amel defteri gibi kullanımlar aslında amel kelimesini otomatik olarak din dili anlamında kullanılmasını çağrıştırıyor. Hazreti Peygamber diyor ki innemel a'malu bin niyyat. Ameller niyetlere göredir. Şimdi ameller niyetlere göredir derken bir vaiz her türlü işlem, fiil, her yaptığımız şey niyetimize göre değer kazanır demek istiyor ama bizi dinleyen insanlar bununla daha çok namaz, zekat, oruç gibi ibadetleri anlıyorlar. Demek istediğim bu. Yani biz kelimeyi kullanırken doğru kullanıyoruz. Problem yok. İnsanlar kelimeye anlam yüklerken kendi halk dilindeki anlamı yüklüyorlar. Burada da problem yok. Ama bizim anlattığımızla onların anladığı aynı şey olmuyor. Problem burada. Problem burada çünkü biz o dili hesap ederek konuşmuyoruz. Biz kendi ilahiyat camiası içerisinde maruf olan kelimeleri kullanınca karşımızdaki insanların da bunu çok rahat anlayabileceklerini farz ediyoruz. Ceza kelimesi mesela Arapçada her türlü işin karşılığıdır bu. Bu bir türlü kınama, tevbih de olabilir, mükafat da olabilir. Yani cezakallahu hayren kesira, Allah seni çok hayırla cezalandırsın derse bir vaiz yanlış demiş olmaz ama bunu diyen insanlar bundan daha çok bir kınama, bir tevbih, bir azarlama anlarlar. Bir başka kelimemiz var mesela. Fitne çok kullanılıyor mesela vaazlarda. Özellikle kadınlarla bağlantılı olarak. Şimdi fitne kelimesi normalde Arapçada sınama, maddi ve manevi sıkıntı, üzüntü, bela, felaketle imtihan etme anlamına gelir. Ama kelimeye Osmanlıca'ya geçtiğinde azdırma, baştan çıkarma, ihtilaf-ı arayı soruş, şikak ve kavga, ara bozan, karıştırıcı manalarına gelir. Günümüz Türkçesinde ise aynı kelime karışıklık, kargaşa, ara bozucu manasına geliyor. Şimdi Hazreti Peygamber ben erkeklere kadınlardan daha tehlikeli bir fitne bırakmadım buyuruyor. Tamam. Bir vaiz bunu kürsüde böyle söylerse bunun bir imtihan, sınama aracı manasında olduğunu bilir ve doğru kullanır. Ama karşıdaki insan bunu daha çok hangi anlamda anlıyor? Fitne, ara bozucu, yoldan çıkarıcı bir şey.
Böyle anlayınca ya kullanan doğru kullanıyor aslında, dinleyen de kendi kelime hazinesine göre doğru anlıyor, ortada bir yanlış anlaşılma var. Ara bozucu diye anlıyor. Hatta bunu istismar eden bir takım gruplar, şu ifade onlara aittir aynen: Muhammed'e göre kadın kötüdür, şeytandır, fitne ve fesat amilidir diyebiliyor artık. Çünkü hadisin orijinal metninde fitne kelimesi geçiyor. Haset kelimesi de mesela bu kelimelerden birisi. Fuhuş aynı bu kelimelerden birisi. Misafir mesela. Misafir kelimesi Arapçada yolcu demek, Türkçe'de konuk demek, din dilinde de biraz yolcu, biraz konuk demek. Şimdi misafirin namazı dediğiniz zaman, misafirin orucu dediğimiz zaman bizi dinleyenler neyin orucu, neyin şeyi anlayacaklar? Muhtemelen konuk anlayacaklar. Arapçadaki bu artık yolcu manası da değişmiş. Din dilinde işte 15 günden kısa bir süre için seyahat eden ve konuk olan adam manasına geliyor. Dolayısıyla misafirin namazı sanki akşam bize gelmiş ya da misafir nasıl üzerine mesedecek gibi konular gündeme geldiği zaman dinleyenler daha çok bu şekilde bir şey anlıyor. Çarpıcı örneklerden birisi mesela nafile kelimesidir. Nafile bugünkü Türkçe'de boş, beyhude, lüzumsuz demektir. Nafile namaz, nafile oruç dediğiniz zaman bu gerçektir. Bizi dinleyen gençlerden birisi boşuna, yani lüzumsuz yapılan, lüzumsuz kılınan bir namaz, lüzumsuz tutulan bir oruç anlıyor. Yani din dilindeki anlamıyla artık anlamıyor daha onu. Yine mesela saat kelimesi. Arapçada vakit, an demek ama din dili buna kıyamet saatinde yüklemiş. Yevmi kıyame veya kıyamet saati, yevmi haşir manalarında yüklemiş. Ama kelime Türkçe'ye geçtiği zaman artık günü 24 saat 24'e bölüyorsunuz. Bu 24 cüz'ünden bir cüz'ü için kullanılmaya başlanmış. 60 dakika bunun karşılığı. Şimdi bir saat tefekkür vaazda dediğiniz zaman karşıdaki insan 60 dakikalık bir tefekkürü anlıyor. Halbuki Hazreti Peygamber'in ya da o dönemde kullanılan saat kelimesinin böyle bir anlamı yok. Öbür konuya geçmek istiyorum. Başkan uyarıyor çünkü. Bazı kelimeler de hiç anlaşılmıyor. Şimdi şuna taraftar değilim. Yani bazı dua cümleleri, tazim ifadeleri Türkçe'ye çevrilsin ve Türkçe söylensin demek istemiyorum. Onlar Müslümanların ortak dilidir. Muhakkak kullanılması lazım. Ama bunlarla ne kastedildiğini de bilinmesi lazım. Yani zararı mı olur insanlar bilseler? Sallallahu aleyhi ve sellem ne demek?
Ya insanlar bunu bilseler kötü mü olur? Mesela sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bunun Türkçesi söylense. Radıyallahu anh ne demek? Kerremallahu veceh ne demek? Aleyhisselam ne demek? Azimüşşan ne demek? Yedi kudret ne demek? Sordular. Hocam bu Allah'ın yedi tane kudreti hangileri? Ya siz yedi kudret diyorsunuz, o rakamla yedi anlıyor. Celle Celaluhu, Allahu Teala, Ramazan-ı Şerif, Hazreti kelimeleri. Bunlar mesela ne demek? Teklifim şudur, yani vaazlarda bu gibi kelimeler kullanınca hemen arkasından her zaman olmasa bile bazen Türkçelerde söylense insanlar yani bunlarla neyin kastedildiğini de anlamış olsalar. Atladım epeyce bir bölümü ve sonuç ya da teklif ve öneriler kısmına geldim. Birinci teklifim şu: kitap dindarlığı ile halk dindarlığı arasında muhakkak köprü kurulmalıdır. Bu ikisi arasında müthiş bir uçurum var. İkincisi şu: muhatabımız olan kitlenin genel tablosunu tespit etmemiz lazım. Yani halkın değerleri nelerdir, hassasiyetleri nelerdir, kırmızı çizgileri, yanlışları, doğruları, doğru bildiği yanlışları, noksanları, çağın dayatmaları, ithal edilen problemler, halkın bunlar karşısındaki acziyeti vesaire tespit edilmeli ve buna göre vaazlar yönlenmelidir. Uygun bir vaaz dili kullanılmalıdır. Bu anlamda mesela gençlerle konuşurken kullanılacak kelimeler ile yaşlılarla konuşurken kullanılacak kelimeler, çocuklarla konuşurken kullanılacak kelimeler aynı olmamalıdır diye düşünüyorum. Şimdi mesela kadınlara yönelik vaaz faaliyetleri var. Artık hanım vaizeler kadınlarla ilgili o gizemli dünyayı ağır ağır çözmeye başladılar. Yani dualar, cevşenler, salat-ı tefriciyeler, tesbih namazları kadınlar aleminin önemli dini unsurlarıdır. Bunlarla ilgili çok dikkatli bir üslupla aydınlatıcı bilgiler verebilirler. Bir başka teklifim şu: vaazların doğru anlaşılabilmesi için muhatap topluluğun homojen hale getirilmesi konusunda tedbirler alınması gerekir. Vaaz zor bir iştir. Çünkü vaaz edilen kitle çok karmaşıktır. Camide erkekler, kadınlar, gençler, çocuklar, yaşlılar, muttaki olanlar, mütedeyyin olanlar, arada bir camiye yolu düşenler, iyi niyetli olanlar, kötü niyetli olanlar, samimi olanlar, olmayanlar hep beraber bulunmaktadır. Bunlar için bir vaaz seviyesi tutturmak neredeyse imkansız gibi bir şeydir. Dolayısıyla en azından uygun olan illerde homojen vaaz ya da homojen camiler oluşturulması lazım. Yani mesela Gençler Camisi diye bir cami olsun, Yaşlılar Camisi diye bir cami olsun, Kadınlar Camisi diye bir cami olsun, Yaşlılar evde bunaldıklarında gitsinler, akşama kadar orada zaman geçirsinler. Onlara göre de bir hocaları olsun. O da onlarla ilgilensin. Gençlerin de kendilerine ait bir camileri olsun. Bilinsin ki bu beldede şurası gençlerin camisidir. Teknolojiden anlayan bir din görevlisi olsun. Onlarla haşir neşir olsun. Homojen toplum olursa, yani aynı paydada birleşen topluluklara vaaz etmek biraz daha kolay ve biraz daha anlaşılabilir olur. Ve son olarak halk dilinde kullanılan ıstılahlar ile din dilinde kullanılan ıstılahların her zaman aynı şey olmadıklarına da dikkat etmek gerekir. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Selçuk hocamıza çok önemli hususlara değinmiş oldu. Eski dil, yeni dil, Arap dili, din dili, efendim yanlış anlaşılması, anlaşılmaması, kullanılan kelimelerin kitap diliyle halk dilinin bulaşması, muhatap kitlenin iyi tespit edilmesi. Tabii bunlar her birisi çok önemli hususlar. Ben doğrusu farklı şeyler de beklemiştim bu başlık altında. Yani biz vaazımızda, yani vaaz dili dediğimiz şey İstanbul Türkçesi mi olmalı? Yani köyde konuştuğumuz, kasabada konuştuğumuz zaman, şehirde konuştuğumuz zaman yahut bir üniversite camide, resmi bir kurumda konuştuğumuz zaman şüphesiz kullanacağımız dil, vereceğimiz örnekler, dil ve üslup herhalde farklı olacaktır diye düşünüyorum. Hani siyasilerde görüyoruz mesela gittikleri bölgenin, yörenin dilini, lehçesini, bazen orada çok yaygın olan bir deyişi, vecizeyi kullanmak suretiyle çok kısa sürede bir yakınlaşma peyda oluyor. Bunları zaman zaman halk dilinde kullanmak belki de faydalı olacaktır. Mısır'da belli hocalar vardır. Halk cami ve dışını doldurur çünkü amice konuşur. Halk dilini konuşur. Ve Mısırlı halk diline aşina olduğu için fasih Arapça konuşan bir hatibi değil de kendisinin kolay anlayacağı bir hatibi, bir vaizi tercih eder. Hutbelerimizin dilinin Türkçe'ye çevrilmesi çok yenidir. Genç arkadaşlarımız için söylüyorum bunu. Yani Cumhuriyet'in başında gerçekleşmiştir. Hep Arapça hutbe okunuyordu ve ne yazık ki hiç kimse anlamıyordu. Arapçası olmayan hatip de elindeki kitaptan okuyordu o ibareleri ve hiçbir şey anlaşılmıyordu. O yıllarda çok ciddi tartışmalar oldu. Türkçe'ye dönüştürülmesi caiz midir, değil midir diye. Ben Tataristan'dayken biraz takip ettim. Aynı yıllarda Tataristan'da da aynı tartışmalar yapılmış. Buna karşı olanlar diyorlar ki Allah'ın mescitleri diyor, Allah'ın mescitleri pazar mı ki diyor Tatarca söyleşesin.
Buna pek razı olmuyorlar ama sonradan şimdi Tataristan'da da hem Türkçe, hem Tatarca, hem Rusça, hem Arapça hutbeler okunuyor. Önemli olan mesajın uygun bir şekilde iletilmesi. Bu noktada bizim tabii Türkiye çok zengin bir demografik yapıya sahip. Lehçeler var. İşte bir Doğu Karadeniz'de kullanacağınız Türkçe ile İstanbul'daki farklı yahut Doğu bölgelerinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bazen işte Kürtçe, Zazaca, bazen o dili kullanmak, o dilden bir takım alıntılar yapmak şüphesiz muhataba ulaşmak bakımından önem arz ediyor. Tabii hocamızın son teklifi, yani yaşlılara, gençlere, kadınlara cami, o şimdilik Diyanet İşleri Başkanlığı gerçeğinden bakacak olursak çok müyesser değil. Ankara Müftümüz de burada. Ben yıllar önce böyle bir hutbe sempozyumunda İsmail Lütfi Çakan hocam da vardı. Şöyle bir teklifte bulundum. Dedim ki biz hiç olmazsa vilayetlerimizde büyük camilere her hafta ilan edelim. Aylık cuma vaazlarını, vaizlerini, hutbe konularını. Şu BİM mağazalarının gelecek ürünleri ilan ettiği gibi. Kocatepe Camii'nde vaiz şu, konusu şu, hatip şu, konusu şu, Maltepe'de şu, Hacı Bayram'da şu diye. Bu hatipleri, vaizleri tanıyanlar eğer imkanları varsa o camileri tercih edebilsinler. Yani Mısır'dayken mesela biz, Allah rahmet eylesin, vefat ettiğini duydum. Abdüssabur Şahin Hoca'nın Amr ibn As Camii'ne giderdik. Çok doyurucu hutbeler vardı. Özellikle oraya giderdik. Yani bugün maalesef hutbelerimiz merkez sistemli olduğu için hutbe seçme şansımız yok. Hutbe standart bir hutbe. Hatip seçme şansımız olsun hiç olmazsa. Yahut vaizimizi seçebilelim. Ben falan camide falan vaizi dinlemek istiyorum diyebilirim. Bu çok zor bir şey değil. Camilere tahsis etmek zor ama Selçuk Hocam. Ama böyle hutbeleri, vaizleri ilan etmek